Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa yüz kırk dörtteyiz ve navigasyon taktiği. Navigasyon taktiğinde sorunun çözümünü şuradaki sözel çözüm kısmında bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu kitabın bütün çözüm videolarını videonun sağ üst köşesinde i harfi var. Oraya bıraktık. Orada tıklayıp orada bulabilirsiniz. Arkadaşlar videonun altında açıklama kısmında da o i harfinin linki var. Oradan da istifade edebilirsiniz. Bu videomuzda üç tane soru var. Bu üç tane sorunun çözümünü yapacağız arkadaşlar. Ve bu sayfayı bitireceğiz. Arkadaşlar bu tarz projelerin devamı için lütfen bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olun. Çünkü siz bunlar destek verdiğiniz sürece bizler yeni yayın almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni yayınları çözmeye devam edeceğiz. Hadi gelin bakalım birinci soruyu çözelim. Birinci soru bize diyor ki iki üzeri on ile iki üzeri on birin toplamı iki üzeri dokuz ile iki üzeri onun toplamının sonucu kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bizim amacımız burada hepsini elma, hepsini armut yapmak. Şimdi yukarıda iki çarpı yani ikinin onuncu kuvveti burada e, açarsan iki çarpı on tane iki var. iki, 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 iki diye. ikinin on birinci kuvvetinde iki tane e, ikiyi on bir kere çarpmış bu sefer. Bunların ikisini ortak paydada buluşturacak şey şudur. Üstleri bir azaltmak. Mesela şu zaten iki üzeri on. Bunu bu şekilde yazalım. iki üzeri on. Şunu yazarken de şöyle yazıyorum bak. iki çarpı iki üzeri on. Çünkü iki üzeri on iki ile çarptığım zaman iki üzeri on bir yapacak zaten. Ama ben bunu bu şekilde yazdığım zaman ne olacak? Birbiri cinsinden yazmış olacağım. He. Şimdi aklınıza otursun diye. Şunun ikisi toplam şeklindeydi. Değil mi? Bunun ikisinin toplama. Arada işlem toplama. Bu iki üzeri onlara ben kalkar x dersem. Bak işlemin nerede yapacağımı, ne yapacağımı bulmanız için anlatmaya çalışıyorum. Şurası da x olsa. Şurada ne oldu? bir x. Burada ne oldu? iki x. İkisinin toplamı ne yapar? üç x. Güzel. X dediğim şey neydi? iki üzeri on. O zaman bunun için x'i yerine koyduğumda ne olacak? üç çarpı iki üzeri on olacak gençler. Olayı anladınız mı? Bak bir de anlatalım. Şurada e, ne yaptık? iki üzeri onu ayırdık. Buradaki düşük olan oydu olduğu için. Burada da iki üzeri on var zaten. E, bunların iki üzeri on parantezine aldığımız zaman ne geldi? Bir tane burada, iki tane burada, toplam üç tane iki üzeri on gelmiş oldu. Bir diğer şey de budur. Hani x yapmak istemiyorum dersen iki üzeri on parantezine alırsın. Aşağı gelelim. Aşağıda onu yapalım. Bu iki üzeri dokuz zaten.
Buna da iki üzeri on yerine şöyle yazabiliriz. Artı iki çarpı iki üzeri dokuz. Ve iki üzeri dokuz parantezini aldığımızda şuradan bir geldi. Şuradan da artı iki geldi. O zaman ne oldu? üç çarpı iki üzeri dokuz oldu. Harika. Getirip bunu da yerine yazalım. Kırmızı kalemimizi aldık. üç çarpı iki üzeri on. Aşağıda üç çarpı iki üzeri dokuz. üçler gitti. Ne kaldı? iki üzeri on bölü iki üzeri dokuz. Bildiğimiz bölme işlemi kaldı. iki üzeri on bölü iki üzeri on bölü iki üzeri dokuz. iki üzeri on dediğimizde şöyle oluyor. iki çarpı iki üzeri dokuz vardır. iki üzeri dokuzu bir kere daha çarpmışız. iki üzeri on olmuş. Aşağıda da zaten iki üzeri dokuz var. Bunlar da gittiği zaman cevap ne olacak? iki olacak. Yani sadece ikidir bunun cevabı. Altıncı soru. Altıncı soru birazcık destansı bir soru. iki, altı üzeri x, altı üzeri x, altı x top, toplamış ve altıya bölmüş. Bunun cevabı demiş ki eğer ki iki yüz on ise, iki yüz on altı ise x kaçtır demiş. Bu sorunun bende çok çözümü var da sana hangisini anlatalım bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var mesela. Sen şuraya yapabilirsin. altı çarpı altı üzeri x. altı üzeri x ise ve bir, bir tane daha altı ile çarpıyorsan bunun artık cevabı altı üzeri x artı bir olur. Bu artık altı üzeri x artı bir. Çünkü bir kere bir tane daha altıyı çarpmışsın. Bu demek ki oluyor ki ben altı x kere çarpmışım. altıyı x kere çarpmışım. E bir tane daha altı çarparsam bir tane daha geldiği için x artı bir kere çarpmış oluyorum. Ve bu hale geldi. Güzel. Altta da altı var. altı x artı bir bölü altı. Keşke x artı bir yapmasaydım. Evet. Yani bu şekilde yapmasaydım daha rahat olurdu. Nasıl yapardım? Kafanı karıştırdım bir, taraf, bir taraftan. Yani onun için bu ilk çözerken, özellikle ilk soruları çözerken çok tedirgin oluyorum. Çünkü kafanı karıştırmak istemiyorum. altı çarpı altı, altı çarpı altı üzeri x'i bulduk mu? Evet. altıda altı var. Evet. Bu da iki yüz on altı olacak. Güzel. Bu altılar gitsin. Bundan dolayı x artı bir fikrinden vazgeçtim. Ne geldi? altı üzeri x kaldı. Güzel. Burada da iki üzeri şey iki yüz on altı kaldı. iki yüz on altıyı da şurada altıya bölersek ya da iki yüz on altıyı çarpanlarına bölersek. ikiye böldük yüz sekiz. ikiye böldük elli dört. ikiye böldük yirmi yedi. üçe böldük dokuz. üçe böldük üç. üçe böldük bir. iki yüz on altı yazarken dikkat edin. iki çarpı iki çarpı iki, üç çarpı üç çarpı üç var. iki ile üçü eşleştirdim altı, iki ile üçü eşleştirdim altı, iki ile üçü eşleştirdim altı. Yani o zaman iki yüz on altı dediğim şey aslında altının üçüncü kuvveti. Getir yerine yazarsam hem de şuraya. altı üzeri x eşittir. iki yüz on altı dediğim şey artık altının üçüncü kuvveti. Altılar birbirinin aynısıysa üstler de birbirinin aynısı olmak zorunda. O zaman x eşittir üç olur arkadaşım. Cevap x eşittir üç.
Üçüncü soru. iki üzeri x'i eşittir a demiş iki üzeri x'e. dört üzeri x artı üçün a cinsinden değeri nedir? Şimdi iki üzeri x dediğimiz şey zaten iki üzeri x'tir yazalım. dört üzeri x artı üç de şudur. dört üzeri x çarpı dört üzeri üç. Çünkü üstler çarpılınca, üstler çarpılınca arkadaşlar ne oluyordu bu? Ee, yani tabanlar aynısı, üstler çarpılınca üstler toplanıyordu. Üstler toplamış bu şekilde olmuş. Peki ben bunu iki üzeri üç ya da iki üzeri x şeklinde nasıl yazarım? dört üzeri x dediğim şey zaten şu. dört dediğim şey ikinin ikinci kuvvetinin x'inci kuvveti. dördün x'inci kuvveti değil mi bu? Evet. Yani ikinin iki x'inci kuvveti. O zaman ben şöyle düşünebilirim. Bunlar kendi aralarında çarpılabilir. Yani ha üç kere iki altıdır. Ha iki kere üç altıdır. Kendi aralarında değiştirebilirim değil mi? Evet. O zaman burada çarpmanın değişimi işlemi kuralını uygulayalım. Çarpmanın değişimi kuralını da şöyle yapalım. iki üzeri x çarpı iki. Evet. iki üzeri x dediğim şey zaten a'ydı. Evet. Şuraya a dersek a kare oldu. Harika. Artık dört x gördüğüm yere a kare yazacağım. Gitti. Güzel. dört x gördüğümde a kare yazdım. A kare. dördün üçüncü kuvveti çarpı dördün üçüncü kuvveti. Cevap bu. Harika. Güzel oldu. Böylece ürünü a cinsinden yazmaya başladık. Yani dört çarpı dört üzeri x artı üçü a cinsinden yazdık. Şurada dört üzeri üçü de benzetebilir miyim diye düşünüyorum da bunu benzetemiyorum. Ee, bunun cevabı altmış dört a kare de olabilir. Bu şekilde de yazabilirsin. Güzel şekilde a cinsinden yazdık arkadaşlar. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere gençler.